Efendim merhaba, Kariyer Rehberi'ne hoş geldiniz. Bugün kamuoyunun aslında çok yakından tanıdığı bir ismi ağırlıyorum. Bunun için de çok mutluyum. Profesör Doktor Yankı Yazgan, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Yaprak Hanım.
Şimdi aslında sizin değişik, yani Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğretim görevlisiniz.
Merhaba. Evet.
Bunun dışında Yale Üniversitesi ile bir bağlantınız ve orada araştırmacı ve zaten serbest çalışıyorsunuz.
Evet, orada daha çok araştırmacı öğretim üyesi olarak çalışıyorum.
Bu arada konuşmalarınızı takip ediyorum. Değişik kurumlarda da bir şekilde onların içerisinde de bulunuyorsunuz. Hatta bugün sizi davet etmemi sağlayan, yani neden şimdi bir psikolog kariyer rehberi, tabii ki pek çok neden bulabilirdik ama ben çok hoşuma giden bir gerekçe buldum da onu hemen paylaşmak istiyorum.
Aha.
Aile kalmak ve şirket olmak. Tabii ki sizin başka kitaplarınız da var.
Hı hı.
Bizim bugünkü konumuz aile şirketleri.
Güzel.
Sizinle de bu anlamda hani deneyimlerinizden faydalanmak istiyorum. Aile şirketi Türkiye'de herhalde ekonominin çok önemli bir bölümü aile şirketi, değil mi? Biraz önce sizinle de konuşuyorduk.
Galiba %90 küsurlarda diye değişik yerlerde yani.
Sanki daha bile fazla anladığım kadarıyla.
Evet. Aile şirketi olmayan bir yer pek yok. Yani birçok büyük şirket saydığımız şirketler bile aileler tarafından yönetiliyor.
<laughs> Evet.
Çoğunluk hisselerine aileler sahip.
Doğru.
Hani kamu iktisadi teşebbüsleri haricinde galiba neredeyse hemen hemen hepsi.
Geriye kalanlar da aile şirketi. Şimdi bu kitabın başlığından aile kalmak, şirket olmak, ben biraz ters mi anlıyorum hani, ya da hemen şu tartışmayı birazcık başlatabilmek için.
Hı hı. Tabii çok güzel olur.
Aile olunca şirket mi olunmuyor? Şirket olunca aile mi kalmıyor? Yani başlıktan hemen bunu mu anlamalıyım?
Şimdi tabii bu kitapçık ve bu konuda ben çocuk ve aile psikiyatrisi uzmanıyım. Yani psikiyatristim. Özellikle ayrıca da çocuk ve ergenlerle ilgili, gençlerle ilgili ek bir uzmanlığım daha var. Ve işim gereği ailelerle çalışıyorum. Her boydan, her soydan, her değişik problemlerle genellikle, bazen de ortada bir problem yokken başvuran insanlarla. Ve bu insanların bir bölümü şirketler vesairesi olan insanlar olduğu için bir parça fikir sahibi olmaya bu 8-10 yıl önce Türkiye'de serbest çalışmaya başladıktan sonra daha fazla fikir sahibi oldum. Ve zaman içerisinde de bu konuya ilgimi fark eden, özellikle o sırada Kurumsal Yönetim Derneği Başkanlığı yapan Ümit Ergüner bu işe öncülük etmişti.
Evet.
Sonra da Sayın Tayfun Bayazıt'ın başkanlığı döneminde de devam etti. Kurumsal Yönetim Derneği aile şirketleriyle bilgiyi birleştirmek için ciddi çabalar içerisine girdi aslında epey bir zaman. Ve bunun parçası olarak yapılan kurslarda ben de misafir öğretim görevlisi olarak yer aldım. Ve bu sayede aile şirketleri Türkiye'nin dört bir yerine gittim. Ve orada gördüğüm kavramlardan giderek bu isim ortaya çıktı.
Deneyimleri, evet.
Çünkü birçok kişi hem şirket olmaya çalışıyor, gerçek, iyi iş yapan, düzgün iş yapan ve hayatta kalan bir şirket. Ama bunu yaparken birçok kişinin sıkıntısı ailelerimizi, kardeşlerimiz, eniştelerimiz, kayınbiraderimiz, oğlumuz, eşimiz, bunları kaybediyoruz endişesi içerisindeydi. Buna çözüm arayışlarının ürünü bir kitapçık.
Bir neticesi. Peki kaybediliyor mu gerçekten? Yani şirket olduktan sonra baba oğlu, oğul babayı ya da işte kardeşler birbirlerini kaybederler mi? Yani birden insan gözü bir başka şeyi mi göremez oluyor?
O çok şey oluyor.
Nedir?
Yani şöyle belli bir zaman dilimine yayarak baktığınız zaman bir kere şirketlerin yaşamlarında kuşaklar var.
Evet.
Kurucu kuşak, devam ettirici kuşak, geliştirici kuşak vesaire diye bölebilirsiniz.
Evet.
Genellikle ilk kuşaktaki aileyle ilgili meselelerden çoğu işte baba çok yoruluyor ya da anne eğer kurucular arasındaysa
Evet. Son zamanlarda anneler belki değil mi?
evet, kadınların öncülük yaptığı, sadece kadınlardan oluşan yönetim kurulları olan şirketler var.
Birazcık daha fazla.
Büyük şirketler ve de bunlar. Hani o anlamda kadınlarla ilgili konuda bazen ihmal ediliyor. Ona da özel vurgu yaptığım konuşmalar olmuştur. Ama şu oluyor, çok çalışılıyor, işte evler ihmal ediliyor gibi konulardan bahsetmiyoruz burada. Çünkü onun çözümleri bulunuyor. Ama birinci ve ikinci kuşak arasındaki geçişler ya da ikinci ile üçüncü kuşak arasındaki geçişlerde özellikle ailenin büyümesi, başta hesapta olmayan insanların hayatımıza girmesi, evlilikler yoluyla mesela, yeni evet çocukların olması, eltiler, enişteler, yengeler, bacanaklar,
Damatların ya da gelinlerin, çocukların olması. Bunlar hep huzuru bozuyor galiba bir miktar, öyle mi?
yani hem üretkenliği ve akılları çoğaltıyor ama bir yandan da her yeni giren kişi kendi kişiliğiyle, kendi gündemi ve beklentisiyle hayatı karıştırıyor. Örneğin hani var ya, paran var mı derdin var diye bir laf vardır <laughs> aramızda. Birçok aile için paranın ve varlığın büyüklüğü bir mesele haline geliyor. Çünkü onu ne yapacağınızla ilgili büyük bir
Ama onu paylaşmak galiba bir süre sonra bir mesele haline geliyor ki sizin kitapta da ben bakarken böyle bir şey var.
paylaşma, doğru kelime.
Şöyle tam olarak cümlenizi hatırlamıyorum ama aile şirketi başarıya ulaştığı an itibariyle gündemi daha farklı mı oluyor diyorsunuz ya da gerçek gündemi?
Yani şöyle, hayatta kalmayı başardığı anda sistem içerisinde bu sefer örneğin çocuklar, En önemli konulardan birisi. Çocuklar küçükken değil ama büyüdükçe, büyüdükçe şirketteki yerleri konusu. Bugün aile şirketi sahibi, eğer biz dinleyicilerimiz arasında 45, 50, 55 yaşlarında insanlar varsa çocukları genellikle 20-25 civarında, hele çok çocuklu bir aile ise bu çocukları ne yapacakları, nasıl yetiştirecekleri, nereye yerleştirecekleri ile ilgili büyük meseleler çıkmaya başlıyor.
Evet.
Çünkü bir kısmı ehil değil çocukların mesela.
Peki ne olmalı? Yani şöyle bir başa dönersek, şimdi çocuklar büyüyor, çocuklar çoğalıyor. Yani birden fazla çok çocuk olduğunda deneyimleriniz Türkiye'de bu babadan oğula geçişin bir kere zor olduğunu anlıyorum zaten. Baba bırakmıyor galiba, değil mi?
Çok kolay olmuyor.
Yani kurucu bırakmıyor.
Devretmek çok zor.
Neden? Çünkü parasını koymuş, emeğini, alın terini koymuş, hayatı
Hayatını vermiş insanlar var Türkiye'de. Hayatını vermişler yani.
ve teslim edemiyor galiba.
İnanın kolay değil. Hani bu arabanızın anahtarını çıkarıp birine vermek bile birçok kişiye zor gelen bir şey yani.
Peki diyelim verdi. Hadi vermeye karar verdi. Orada nasıl bir çelişki yaşanıyor?
Ama bütün oradaki sıkıntılardan birini ben şöyle görüyorum. Hani bunu 5-6 yıl önce daha teorik konuşuyordum ama şu anda göre göre olayların içinden gerçekten pratikte bir kere çocukların o noktaya gelene kadarki zamanlarını yeterince birçok aile henüz tasarlamamış oluyor. Yani diyelim ki 25 yaşında işte Amerika'da okuttunuz, master'ını yaptırdınız, getirdiniz çocuğunuzu. Fakat çocuğunuzun ilgi alanları, merakları, yetenekleriyle uyumlu olmayan bir eğitim aldı. Hevesi yok, işte bulunduğunuz kentteki fabrikaların başında durmaya veya bambaşka alanlara ilgileri var ama siz buna kulak asmadınız ve çocukla aslında 10 yıl önce başlamanız gereken çatışma 25 yaşında siz onu işin başına oturtmaya ya da bir yerine sokmaya çalıştığınız ortaya çıkıyor.
Konuşmuyorlar mı peki? Yani bunu mu anlıyorum? Hani 25 yaşına çocuk gelene kadar işte babanın da gözünün önünden bir takım şeyler geçiyor. Çocuk hadi diyelim ki Amerika'ya gitti. Hani bu Türk filmlerindeki bir şey oldu ama diyelim ki İstanbul'a geldi Anadolu'dan bir üniversiteye.
Yani klasik bir şey olarak söylüyorum.
Burada da çok farklı bir hayat. Yani bu da az buz bir zaman değil aslında bakarsanız, değil mi? Bir baba düşünemiyor mu bunu?
İnanın zaman çok hızlı geçiyor birincisi. Çok yoğun çalışan insanlar, buradaki muhataplarımız, zaman çok hızlı geçiyor. Fırsat olmuyor. Yani biraz önce dedik ki o çok çalışılan anne babanın en önemli şeylerinden birçok kişi bana diyor ki ya ben oğlumu ya da kızımı tanımamışım.
Büyüdüğünü görmemişim, öyle mi?
Tanımamışım, büyüdüğünü görmemişim. Benim kafamdaki gibi değilmiş. Çocuklara diyorsunuz, oğlum, kızım, kardeşim, niçin yani bunu şimdi işte ayıp olmasın çünkü bir bölümü Türkiye'mizdeki aile şirketlerinin oldukça geleneksel ve muhafazakar yapıdan geliyor.
Saygıda kusur etmemek için anladım.
Bunu ayıp olarak görüyor. Yani kendi ayrı bir tercihiniz olmasını, ya ben bunu istemiyorum demek, hani önünüze konan yemeği bile istemiyorum derseniz herkes bozulur biliyorsunuz.
Doğru. Peki ne tavsiye edeceksiniz?
Senin için yaptım falan diyor çünkü karşınızdaki.
<laughs> <laughs> Yemezsen olmaz.
Senin için bütün bu şeyi kurduk. Bak senin için işte filanca bu paralarla neler harcadık, buralara gittin. Bir borçluluk hissiyle büyüdüğü zaman gençlerde borçluluk çok güzel bir duygudur ama aynı zamanda bir yüktür.
Kötü bir his aslında ama. Evet.
Dolayısıyla yükü de yük gibi yerine getiriyorsunuz.
Yani kendinizi vermeden çalışma. O zaman bence buradan bunun...
Aynen öyle. Ucundan tutuyor herkes. Babaların, annelerin en büyük şikayeti ucundan tutma, asılmama, kendini vermeme.
Bunun mesajını verelim. Şimdi ne tavsiye ediyorsunuz? O zaman hemen anlıyorum ki öyle çok çalışmak, evet çok büyük bir meziyet. Özellikle kurucular için. Onlar olmasa zaten şirketler bugünkü konumlarına gelmezler ama yalnızca işe odaklanıp geri kalanını kaçırmak herhalde büyük hata.
Çocukları ve aileyi tanımaya zaman ayırmanın ben önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki nedir yani yazları staja mı gelecek bu çocuklar? Ya da işte hangi şeylere mi?
O işle ilişki de öyle, doğru.
Yani nedir?
Yazın,
Bunu mu tanımalılar?
inan insan olarak tanımak. Yani dirençli mi, kırılgan noktaları neler, zayıf yanları neler, iyi, güçlü olduğu yanlar neler. Çünkü bizim kafamızda hayal ettiğimiz, bizim çocukken hayal edemediğimiz imkanları sunduğumuz çocuklar için bazen sunduğumuz imkanların hiçbir manası olmuyor. O sebeple onun için, çocuğumuz için anlamlı olanın ne olduğunu keşfetmenin, hani bir televizyon ekranında sunulabilecek tavsiye ne kadarsa ama hiç olmazsa beraber zaman geçirmek. Peki beraber nasıl zaman geçireceğiz diyor birçok kişi. Çünkü hiç olmazsa yolculuk yapabilirsiniz. Gaziantep'ten otomobile bindiğinizde, otomobille Ankara'ya gidiyorsanız diyelim ki bir şeyde, yolda gidiyorsanız yanınızda da üçüncü bir kişi almadığınızda bir deneyim paylaşmak, bir zaman dilimini paylaşmak ve kesintisiz bir zaman dilimi.
Birlikte gidip mecbur konuşacak.
Örneğin bu 14-15 yaşında bir çocukla rahatlıkla yapılabilecek şeylerden birisi.
Üstelik de keyifli.
Çok da hoş bir şey oluyor.
Evet.
Yapıp da pişman olan görmedim yani.
Çocuklardan söz açılmışken şunu sormadan geçemeyeceğim. Diyelim ki çok çocuk, yine birinci senaryodaki gibi ama büyük çocuk kız çocuk. Deneyimleriniz kız çocuğun işin başına geçtiğini gösteriyor mu?
Çok çok önemli bir nokta.
Yani kolay geçiyor mu onlar ya da baba güveniyor mu kız çocuğuna?
Şöyle bazen bazı babaların yine böyle Türkiye'nin geleneksel tipine uygun birçok babanın hani beklemeyeceği böyle birçok aydın gibi gözüken insanın beklemeyeceği düzeyde kız çocuklara hak verdiklerini görüyorum. Öncelikler verdiklerini görüyorum bunu.
Görüyorsunuz.
Bu da çok sevindirici. Çünkü iş adamlığı yapan kişilerin oldukça akıllı insanlar olduklarını biliyoruz. Ve akıllı insanlar da yaptıkları işi emanet edecekleri kişiyi seçme konusunda
Duygusal değiller.
olmamaya çalışıyorlar. Hele çocuk, yani tabii ki bir numaralı çocuk kız da olsa baba gözünde eğer işe ehilse ve zaten o güne kadar çizgisini belli etmiş oluyor.
Yaptıklarıyla, ortaya koyduklarıyla, okul başarısıyla, sorumluluk duygusuyla.
Yani baba parayı riske atmıyor. Onun için akıllı diyorsunuz değil mi?
Evet, yani dolayısıyla birçok babanın, evet birçok baba hani belki pratik yaşamında çok kadın hakları savunucusu gözükmese bile <laughs> işinin gereği kadının hakkını veriyor.
Onu anlıyorum.
Türk anne babalarında adalet duygusunun da çok güçlü olduğunu görüyoruz. Ama adalet duygusuyla ilgili mesele bazen saf bir eşitlik midir? Yani herkese eşit vermek mi? Yoksa herkesin yani meritler ölçüsünde, hak edişler ölçüsünde mi dağıtmak? Bu konularda da çok büyük meseleler oluyor. Bölüştürme derken yetki bölüştürme, sadece para bölüştürme de değil.
Paylaşmak. Evet. Görev tarifi diyebilir miyiz?
Görev tanımları, kim nereye uygun, yerini bulmak.
Var mı peki aile şirketlerinde görev tarifi görebiliyor musunuz?
Yapmaya çalışan çok kişi var. Yani kolay değil.
Yapabilen, yani şöyle tabii ki kolay değil ama herhalde az değil mi? Yani görevler birbirlerine geçmiş izlenimim var.
Bakın bu da yine bir çocukluk alışkanlığı. Yani aile, hani kalmak diyorum ya, şirket olmak, aile kalmak ama bunun ilk basamağı aynı zamanda aile olmaktan. Aile nedir? Aile bir çocuk psikiyatrisi uzmanı açısından baktığınızda, çocuk deyince herkes küçükleri anlıyor. Ben de babamın annemin çocuğuyum mesela.
Evet.
Dolayısıyla ben de bir çocuğum o anlamda. Evladım yani. Evlat psikiyatrisi uzmanıyım diyelim.
Siz öyle diyorsunuz. Lafınızı unutmayın.
Çok doğru.
Kitapta çok hoşuma giden bir şey var. Bir örnek vermişsiniz. Şimdi kim olduğunu çok merak etsem de soramayacağım ama <laughs> en büyük çocuk evlat sizde 65 yaşında birisiymiş galiba değil mi?
Aha. Kesinlikle öyle.
Baba 90'larında
Kesinlikle tabii. Baba 88 filandı galiba.
hala çocuk mu 68 yaşında?
Çünkü hala yönetim kurulu başkan yardımcısı. Öbür beyefendi yönetim kurulu başkanı. Ona otur kalk getir oğlum şuradan su ver. Anlatabiliyor muyum? Yani oğlun torunları vardı.
Ne zaman biter çocuğun, babanın ya da annenin gözünde çocukluğu? Bitmez galiba.
Galiba ölümle bitiyor.
Peki siz çocuklarınıza, yani bu işin uzmanısınız. Bunu size sormayacağım, kime soracağım? Var mı yani kendinize bunu hissediyorsunuzdur mutlaka. Böyle
Çocuklarımı yetiştirirken birçok hata yapıyorum. Öyle söyleyebilirim.
Yok, onu demek istemedim aslında ama hani çocuk çocuk, hani çocuk baba, baba çocuk, hani siz...
Yani kolay olmayan bir şey. Anne babalık büyük bir sorumluluk. Siz de evlat sahibisiniz.
Evet.
Hepimiz burada birçok kişi bu sorumluluğu taşıyor. Severek taşıdığımız bir sorumluluk.
Doğru.
Ama inanın çok zahmetli bir iş. Özellikle Türkiye'de ihmal edilenin hayatın ilk yılları olduğunu düşünüyorum. Biz küçük çocuklara karşı genellikle gereğinden fazla müsamahakar ve şefkatli. Ama çocuklar o sınırları tanımadan, bilmeden büyüdüklerinde de onların kafasını ezmeye çalışan bir ana babalık tarzımız var.
Bir dakika diyoruz galiba, değil mi?
Halbuki çocukken rutinleri, yani çocuğun hayatındaki rutinleri oluşturursak, çocukların büyüdükten sonraki 11-12 yaşından sonraki dönemler aslında çok rahat geçiyor.
Anlıyorum.
Bu hani Avrupalılar Türkler ayrımı hani karşılaştırması yapmak biraz şey kaçabilir burada, sıradan kaçabilir ama hani tatil köylerinde hep kıyaslanır ya, bizim çocukların arkasında anneler